You were there, and you. If I tell you something, I can live without you. But I
<laughs> Ben yapacağım Ece. Benim kanalım. Bu İstemediğim insanları görüyorum şu hayatta.
falling like tears, you say you came.
Ben sana anlatmadım Sude.
You didn't, don't have to pretend that you want me, 'cause you don't care.
Bir tane dedikodu var. Çok açım, çok açım, çok açım.
I don't need friends, but I don't want to, 'cause I'm.
Yemekler geldi sonunda. Deli. Çok aç, açım, çok açım. Sabah şey yedim. Sen poğaça. Yani ben yumurta yiyecektim. Sonra üşendim. O kola değil mi ya? Baksana kola mıymış? Kola kola. Zaten ben sizinkileri gördüm. Ben mi arada? Ne oldu? Çarptırmasana düşüyordu. Deneyeyim dedim. Her yerimiz mahvoldu. Sude'nin kolu. Gel Sude, kolunu göster. Şöyle gir.
Sen mi konuşursun? Sen mi konuşursun
Şurası ama çok...
Nerede?
Dur aşağıda. Ya gözükmüyor işte, bir şey olmaz.
Neyse kolunda var. Ne alıyor? Şu çok güzel değil mi? Ağlıyor. Biniyor musunuz? Evet. Hadi bay bay. Öptüm. <laughs> Sınavdan çıktık. Çok kötü geçti. Ve ilk defa o sorulara bakmadım kitaptaki ve oradan sormuş. Saçım çok yağlı çıkıyor bu arada ama umurumda değil. Daha dün iki gün önce oldu. Salı mı duşu aldım öyle bir şey. İki günde nasıl yağlanabilir?
Benim de ikinci günüm.
Ya benim de ikinci günü. Yeter ya yeter ya. Hoca şey diye bir de. Abi siniri oldum. Şey gözetmenler var ya gelip başımızda konuştular. Dibimde konuştular. Odaklanamadım sınava. Sonra hoca geldi. Öndeki bir tane kız şey bir şey sormuş. Hocam biz seninle beraberiz falan demiş kız. O da gelmeyin gelmeyin yaptı böyle.
Geleceğim.
Geleceğiz. Puan eklersen gelmeyiz. otuz kırk puan bekle. Ben yapacağım Ece. Benim kanalım. Bugüne çıkmak için makyaj yapmış. Gel gel. Sude hep telefon.
B yirmi dördü kaçırdık arkadaşlar.
B kırk dörde bineriz. Ay.
Allah yardımcınız.
İstemediğim insanları görüyorum şu hayatta. Ben sana anlatmadım Sude. Bir tane dedikodu var. Şşş. Otobüse bindik. Hmm, çok yakın oldu. Ama mecbur. Geldik, yemek seçmeye çalışıyoruz. Her şey çok pahalı. Genel verilebilecek tepki budur yani. Abi yemek katında oyun yeri niye bu böyle? Yemek katında oyun yeri var. Çocuk figürü almış. Figürü nereden almış?
Çok açım, çok açım, çok açım. Nereden çıktık?
Sen video çekiyorsun. Git otur çek. Hadi. Hadi Sinem.
Evet, sen o otur çek.
Hadi Sinem. Hadi. Hadi.
Neye çekeceğim ya?
Orada oturup çek. Var yerimiz.
Şuraya mı gitmeyeyim mi?
İstediğin boş bir yere otur.
Tamam, şuraya gidiyorum. Beni yer bulmaya için gönderiyorlar. Ben de gidiyorum çok ben bakalım. Yer bulacağız bir de. Yer bulma görevi bana ait. Bunlar kaptı. Nereye gideceğim? Ve boş yer yok. Yer bulma görevini tamamlayamadım. Şuraya gideceğiz yüksek ihtimalle. Umarım benden önce kapalı olmaz. Alamadınız mı?
Ben orada boş yer var.
Tamam, oraya gidiyorum. Orada yokmuş. Öyle. Çok acıktım. Çok açız yani. Bekliyorlar. Hiç görmüyor. Yemekler geldi sonunda. Ah, deli. Çok aç, açım, çok açım. Sabah şey yedim. Bir tane poğaça.
Ha. Ben sana kahvaltı yaptım da.
Gelmeden yumurta yiyecektim. Sonra üşendim. O kola değil mi?
Ha?
Karışmasın. Baksana kola mıymış?
O da kolay.
Zaten ben seni bir gördüm. Ben mi? Arada. Ben de ne oldu? Çarptırmasana düşüyordum. Kayhan'ın bir cadde olduğunu öğrendim.
Cadde değil öyle deme de.
Ece öyle söyledi.
Hayır yani cadde gibi.
Sokak.
Sağlı sollu dükkan aynı.
Yani bir sürü İskender'in olduğu yer.
İskender.
İskender, pideli köfte.
Bir köfte. Başka ne var?
En çok pideli köfte.
Bir deli köfte, İskender.
Öyle dürüm falan da vardır yani.
Bakalım. Üçüncü senede bunu öğrenmiş olmam.
Götürelim.
Ama insanlar genelde oraya pideli köfte yemek için gidiyor.
Aynen orası öyle. Turşu geliyor yanında.
Ben pideli köfteyi çok sevdim.
He?
Çok sevdim pideli köfte.
E yiyeriz yine.
Yeriz.
Yiyelim. Ama çok pahalı olmuş.
Aslında Uludağ'a çıksak bir gün güzel olur.
Uludağ'a çıkamadık bir türlü. Üç yıldır Uludağ'a bir çıkamadım ya. Uludağ'a bir gidemedik ya.
E gidelim.
İsyan.
Biraz o çıkışta paralı çünkü.
Biraz daha
Çünkü artık orası
yüz yirmi miydi?
Ne kadar çıkış?
Arapların yeri gibi.
yüz yirmi mi ne?
Gidilir.
Bir kere veriyorsun, gün boyu oradasın düşününce.
E ne güzel.
Ama orada yemek istersen onun için de ayrı bir fiyat.
Yok be.
Orada Migros falan var, oradan bir şeyler al.
Ha, piknik yaparız. Şey videosu var gibi oluyor yani.
Yumurta biz getiririz.
Bu şey yapıyorlardı.
Orada kafeye oturma çok pahalı.
Ya da biz yaparız bir şeyler, kurabiye falan.
Ha, ama yana doğru olsun. Evet.
Makyaj tazeleme süresinden sonra şöyle bir şey oldu. Gel sen de gel gel.
Her zaman güzelim.
Gel gel gel. Aa, makyajını yaptı tekrar ama görmek istemiyor demek size. Deneyeyim dedim. Her yerimiz mahvoldu. Sude'nin kolu. Gel Sude, kolunu göster. Şöyle gir.
Şurası ama çok...
Nerede?
Dur aşağıda. Ya gözükmüyor işte, bir şey olmaz.
Neyse, kolunda var bir tane. Ece kendini çekiyor şu an. <laughs> Evet, göster buraya da.
Benim fazlaca hayranlığım var artık.
Yılbaşı gençler arkadaşlar kaldırabilirsiniz. D N R'dayız.
Alsam ya, bu benim şeyimde var.
Ha, güzel bir tat.
<laughs> Ne alıyor? Şu çok güzel değil mi? Harry Potter. Bence fiyatı uygun.
Harry Potter.
Alsam. Central Park. Diyelim burası anılarım içine gelmiyor.
Ne onuymuş ya?
Ya şunlar ya Y K S ya, bir şey yok.
Ha.
<laughs> Siz de şey yapmayın.
D G S onlar. Ben girdim D G S'ye.
Şapka deneyimini yapıyoruz şu an. <laughs> Hemen poz vermeye geçiyorlar ya. Kaçtılar ya. Böyle bir şey olamaz arkadaş. Kendisi de YouTuber ama. Sude Hanım, Elsi belki de yakalandınız. Ne söylemek istiyorsunuz? <laughs> Ama lütfen. Gelin bari gel geçsin. Geçsin, bir şey olmaz. Bakın ayrılamadık hala.
Dayanamadınız mı?
Ayrılamadık senden. Ama kamerama geç.
O niye öyle daire oldu?
Flash'ı alıyor. Karanlık ya. İşte gidiyoruz artık, dağılıyor. Biniyor musunuz?
Evet.
<laughs> Hadi bay bay. Onlar gitti, ben gidiyorum. Onlar beraber gitti. Yolları berabermiş. Benim ayrı. Ben ters taraftayım. Şu an bir de merdiven çıktığım için çok korkuyorum. <laughs> Telefon düşer, ben düşerim diye. Bunların merdivenler çok kötü. Ya onların yanına gitmeseydim kaçırmazdım. Ama neyse, arkadaşlarımla vedalaştım. Bir on gün falan görüşmeyeceğiz. Sonra lüplerde buluşmaca. Eğlence. Otobüsten en son inen bendim. Bundan ben ineyim diye galiba bir ara kapıyı açtı. Bir şey dedi, ben duymadım. Ben başkasını öptüm. Bu, bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atarsınız. Çok hoşuma gider. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.